VODAFONE-Freezone 16. Liselerarası Müzik Yarışması finaline her geçen gün biraz daha yaklaşıyoruz. Şu ana kadar Antalya, İzmir, Ankara, Gaziantep ve İstanbul'u ziyaret ettik. Finalden önceki son elemeler için şu anda Bursa'dayız. Diğer elemelerde olduğu gibi Bursa elemelerine de çevre illerden yoğun bir katılım gerçekleşti. Tüm gün süren elemelerde 60'ın üzerinde liseli grup sahne performansı sergiledi.
Sahnede kendimi kaybettim diyebilirim. Çok hoş bir duyguydu yani.
Sadece birkaç yerde ağzımın kuruduğunu hissettim ama o seyircinin coşkusu beni yani kendime getirdi sürekli.
Bu sene tüm Türkiye'yi kapsayan VODAFONE-Freezone 16. Liselerarası Müzik Yarışması elemelerinin sonuna geldik. Türkiye'nin en genç ve kapsamlı yarışması olan VODAFONE-Freezone 16. Liselerarası Müzik Yarışması finali 27 Nisan'da HTC sponsorluğunda Bostancı Gösteri Merkezi'nde gerçekleşecek. Finalde Social Inclusion Band, Kontrast ve Pervane gibi grupların yanı sıra çok yakında yeni albüm piyasaya çıkacak olan Türkiye'nin en başarılı şarkıcılarından Emre Aydın sahne alacak.
Gençlik bir kere yaşanır. Özgürce yaşa.